Merhaba arkadaşlar, bu hafta Creaqua'nın yeni çıkarmış olduğu Black Edition regülatörün bağlantısını yapacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi biz e, bağlantı öncesinden akvaryum içerisine suyu doldurduk difüzörü bağlamak için. Şu an için şöyle bir regülatörle ilgili size bir bilgi vereyim. Şuradan şöyle gazı da biz hafifçe verdik. Şu an tüpün ana basıncını burada görüyorsunuz. Burada ayarlayacağımız bar var. Burada da ince ayar yapacağımız kısım var. Biz bunun öncesinde şu kısmı su ile doldurduk. Şu şekilde açayım. Şu üst kısmını açıp bunu şırınga yardımıyla ya da bir pet bardak yardımıyla hafifçe suyu doldurabilirsiniz içerisine. Doldurduktan sonra şöyle kapağını bu şekilde hafifçe kapatırsınız. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Tatlı sıkı sıkmanız yeterli. Şimdi bundan sonraki süreçte bunu bu şekilde açtıktan sonra buradaki bar basıncını ayarlamaya kalıyor. Şöyle kısayım tekrardan. Burada zaten high ya da low diye yazar. Bu tarafta da ayrıca off işareti var. Bu şekilde hafifçe bunu çevirdiğiniz zaman buraya gelen bar basıncını görürsünüz. Buradaki bar basıncı sizin kullanacağınız difüzörün özelliklerine göre ayarlayabilirsiniz. Buradaki barın basıncının yüksek olması buradaki çıkışın da yüksek olmasına sebebiyet veriyor. Onun için buradaki barı çok yüksekte başlatmanıza gerek yok. İlk önce şöyle orta bir seviye yaparsınız. Bunu buradan verdikten sonra şuradaki ince ayar vanasıyla da çok hafif bir şekilde açmaya başlarsınız. İlk önce dikkat ettiyseniz hortumun bağlantısını yapmadık. Çünkü çıkacak gazı görmemiz lazım. Eğer hortum bağlantısıyla buradaki ayarı yapmaya kalkarsak difüzöre gelecek olan gazın basıncı yüksek olacağı için, hemen çıkmayacağı için buradaki çıkacak olan damla ağır ağır bir şekilde çıkmaya başlayacak. Bunu yapmadan önce, bağlamadan önce difüzörü şu şekilde çok hafif bir şekilde buradan şöyle yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi hızlanıyor, yavaşlıyor. Bu şekilde bunu gördükten sonra gaz ayarınız tamamdır demektir. Bundan sonraki kısım ise difüzörün bağlantısı olacak. Burada da difüzörün bağlantısı için şöyle yine şuradan göstereyim tekrardan. Şu şekilde Creaqua'nın difüzörünü kullanacağız yine. BubbleGun diye geçiyor. Şöyle açayım. Çok bir şık kutusu var. Difüzör de muazzam bir difüzör. Şu şekilde bunun bağlantısını birazdan burada bağlantısını yapacağız. Tamam. Arkadaşlar şöyle Creaqua'nın karbondioksit hortumu var. Şu an şeffaf olanı seçtim. Bunun şeffafı, mavisi, siyah, üç tane farklı rengi var. Bunun da şimdi bağlantısını yapacağım bu tarafa. Onu da göstereyim şöyle. Hemen hızlı bir şekilde.
Bu tarz bağlantılarda özellikle karbondioksit hortumu kullanın. Genelde ince silikon hortum ya da hava hortumu kullanıyorlar. Onlar da basınça gelmediği için sisteminize bağladığınız zaman herhangi bir sıkışmada ya da gaz çıkışı olmadığı zaman direktman hortumu patlatır ve akvaryumunuz içerisindeki su geri doğru geleceği için suyunuz etrafı her tarafı kaplar. Bu da kötü bir durum olur. Onun haricinde ayrıca de gazın içerisinden çıkan basınç da hızlı bir şekilde normalden difüzöre bağladığınız zaman gaz sıkıştığı için içerideki gaz yavaş yavaş normalde gidiyor. Ama boşa çıktığı için normalden daha hızlı bir şekilde tüpünüzde bitecektir. Bu tarz şeylere sebebiyet vermek için, vermemek için daha doğrusu bir tane karbondioksit hortumu alın. Bu şekilde de kullanın. Bu da benden size ince bir tavsiye. Şimdi bunu böyle açtık. Karbondioksit hortumunu şöyle kenara bırakalım. Şöyle bubble gum'ımızı alalım. Difüzörümüzü. Onu da çıkarttım. Şu paketi de çok şık bir paket, yine göstereyim. Çok hoşuma gidiyor. Bunu açtığınız zaman da şöyle hemen difüzör çıkıyor. Bunu şöyle kenara bırakayım. Şunu kenara atayım. Bu difüzörün içerisine ayrıca yedek difüzör geliyor. Uzun bir şekilde. Bir tane şeffaf vantuz geliyor. Bir tane siyah vantuz geliyor iç kısma. Bunları şöyle kenara bırakayım. Ben şimdi burada şeffaf kullanacağım. Şu şekilde bunu böyle takıyorum. Şurada kenarda kalsın. Şimdi bu hortumu akvaryum içerisinden getirirken bağlantının sabit kalması için şöyle Ista'nın vantuzları var. Beyaz şeklinde. Bunun şeffaf olanları da var. Bunları kullanacağım burada. Şunları da açayım, çıkartayım. Şunu kenara. Şunların bağlantısını yapayım ilk önce kullanacağım şekilde. Şu an için bana iki tane yeterli olur diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra şöyle difüzörümüzün üzerine bağlantısını yapalım. Şöyle ilk bağlantısını şunun içerisine koyalım. Bu şekilde. Şu vantuzun da bağlantısını yapalım. Bu tarzda vantuzları kullanmak daha etkili. Normal vantuz koyduğunuz zaman söküp çıkartırken sıkıntı olabilir. Ama bunu da istediğiniz zaman, çektiğiniz zaman direktman çıkartabilirsiniz. Ben şu an şöyle hortumu kesmeden bu şekilde çıkartacağım.
Şu üst kapağı açıyorum şu şekilde damla sayacının üzerindekini. Şunu buna şöyle geçişini yaptım. Şuradan da çok hafifçe bastırıp çok fazla sık yapmanıza gerek yok. Sağa sola böyle yumuşak hareketler yaptırarak karbondioksit hortumunu rahat bir şekilde takabilirsiniz. Bu şekilde de üstten ince bir şekilde sıkıyoruz. Şöyle. Sıktıktan sonra şu şekilde tutayım. Şimdi daha önceden burada bar basıncını ayarlamıştık. Biraz daha bunu arttırıyorum çünkü kullanacağımız difüzör güçlü bir difüzör. Şuradan da ince yer vanasından artık gaz çıkışını ufaktan vermeye başlıyorum. Şöyle yavaş bir şekilde başlayalım gaz çıkışını vermeye. Ya, vana da bayağı bir hassas. Yani bu da bayağı güzel oluyor. Bazı vanalarda çok sert oluyor. İnce yer yapamıyorsunuz ama bunun hassasiyeti güzel. Bunu beğendim. Bu şekilde vermeye başladık. Şu an basıncın artmasını biraz bekleyeceğiz. Bu tarz bağlantılarda çok hızlı acele etmeyin. Yüksek basınç verip bir anda hortumun sıkışmasını ya da o taraftan hortumun çıkmasını ya da bu üst kısımdaki bağlantıdan çıkmasına sebebiyet verebilir. Onun için mümkün oldukça bu tarz bağlantılarda yavaş yavaş kontrol ederek bağlantıları sağlayın. Şu an yine difüzöre bakıyorum. Şu an ilk çıkış olduğu için difüzörün hemen çıkışı başlamayabilir. Şu an arka kısımlardan yavaş yavaş kabarcıklar çıkmaya başladı. Ön kısımdan da hafifçene başladı. Bu arada kaydı yapan da Gökhan arkadaşımız. Şöyle biraz daha arttırayım. Artık yavaş yavaş difüzörün üzerinden kabarcıkları görmeye başladık. Şu şekilde biraz daha barını arttırabilirim, basıncını. Arkadaşlar difüzör bağlantısını yaptık. Şu an çıkış vermeye başladı. Buradan ince yerden istediğiniz şekilde çıkışı arttırıp ya da düşürebilirsiniz. Ama bu şekilde çıkışların indirip düşürmesinden ziyade e, bunun içerisine C O iki indikatör takarak gaz seviyesini oradan bakarak ayarlamanızı tavsiye ederim. Tabii piyasada çok fazla söylenti var, işte saniyede bir damla vesaire gibisinden durumlar da var.
Hiçbir şey yapamıyorsunuz, o şekilde de yapabilirsiniz ama fazla gaz vermeniz içerideki balıklara da sıkıntı yaratacaktır. Onun için bir tane ufak indikatör takıp içerisindeki gaz seviyesini oradan kontrolünü sağlayabilirsiniz. Ya da bunların daha hızlı yapmak için regülatöre bağlantılı olan pH monitörler de var. Onları da bağlayıp o şekilde de kullanabilirsiniz. Onlar daha da sağlıklı olacaktır ama maliyet açısından biraz daha yüksektir. Onun için benim tavsiyem yine bir indikatör takıp bunun içerisindeki gaz seviyesini kontrolünü yapabilirsiniz. Bizi de buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyoruz.